Evet, e, Seher Torun cenazesi şu anda hastaneden geldi. Evet Yılmaz Bey, başınız sağ olsun.
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha.
عجلوا بالصلاة قبل الفوت، وعجلوا بالتوبة قبل الموت. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين.
وسلام على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azizul gafur. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kâl: Üzkürû mevtâkum bil hayr. Sadaka Resulullah fîmâ gâl. Muhterem hazirun, Allahu Teala'nın kendisine vermiş olduğu ömür tamamlayan bu kardeşimiz bu dünyadaki hayatını sona erdirerek ebedi alem olan ahiret yurduna yolculuğu başlamıştır. Allahu Teala okumuş olduğum ayet-i kerimede şöyle buyuruyor bizlere: hanginizin daha güzel amel yapacağını size göstermek için, size bildirmek için ölümü ve hayatı yarattık buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani bu dünyaya gelişimizin gayesinin bizi yaratan Rabbimiz bize bildiriyor. Niçin geldiğimizi. Tabii bu dünyada dünyevi işlerimiz var. İşte dünyaya geliyoruz. Çocukluk dönemi, gençlik dönemi, evlilik dönemi. Daha sonra işte evliliğin getirdiği yükümlülükler, sorumluluklar, evlatlar falan, ama sonunda makamımız, mevkimiz, sınıfımız, vasfımız ne olursa olsun bu musallaya hepimiz gireceğiz. Dünyanın neresinde olursa olsun. Çünkü Cenab-ı Hak her canlı ölümü tadacak. Yani dünyayı yaratan Allahu Teala. Makam, mevki, vasıf burada bitiyor. Buraya girdiğimizde ne başlıyor? Salih amel başlıyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Allah tarafından gönderilen rehber, önder ve Peygamberimiz ölülerinizi iyiliklerle anın, onların kötülükleri olsa bile söylemeyin buyuruyor öldükten sonra. Değerli kardeşlerim, işte ebedi alem olan ahiret yurduna hazırlıklı olmalıyız. Kendimizi oraya hazırlamalıyız. Çünkü bu dünya fani, geçici, ne kadar yaşarsak yaşayalım ama vel ahiretu hayrun ve ebga buyuruyor Cenab-ı Hak. Ahiret sizin için daha hayırlı ve bakidir. Ve değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var ki yüz on dört sure içerisinde bir ayet sure var ki Allahu Teala sadece o surede bizlere şunu hatırlatıyor. Cenab-ı Hak Fecr suresinde Allahu Teala buyuruyor ki kulum Öldüğünde, yani ona verdiğim emaneti aldığında, huzuruma geldiğinde şunu söyleyecek. Bütün dünyadaki bütün insanlar şunu söyleyeceklermiş orada. Yegûlü ya leyteni kaddemtü li hayati. Ya Rabbi, keşke şu hayatım için hazırlık yapsaydım dünyada diyecekmiş. Sadece bir surede geçiyor bu ayet-i kerime. Yegûlü ya leyteni kaddemtü li hayati. Ey nefsim, keşke sana uymasaydım. Ey şeytan, sana uymasaydım da keşke bu hayatım için hazırlık yapsaydım diyecekmişiz. Orada Allah'ın huzuruna vardığımızda. Onun için değerli kardeşlerim, bu fani dünyaya fazla meyletmemek, insanları üzmemek, kalp kırmamak e, önem arz ediyor bizim için ve buraya toplandık. Allah hepinizden razı olsun, hepimizden razı olsun. Bu kardeşimize karşı görevlerimiz var, sorumluluklarımız var. Neden? Çünkü Peygamberimiz buyuruyor ki kişinin amel eşit geldiğinde Cenab-ı Hak buyuracak ki kulumun arkasındaki komşularına bakın, yakınlarına bakın, bu hakkında ne diyorlar, ne konuşuyorlar. İyilik konuşuluyorsa o zaman ben de kulumu affettim diyecek Cenab-ı Hak. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz "Üskürû mevtâkum bil hayır." Ölülerinizi hayırla yad edin. Onların kötülüklerini bilseniz de söylemeyin, onları unutun buyuruyor Peygamberimiz bundan dolayı. Şimdi bu fani dünyadan ebedi aleme irtihal eden bu kardeşimizi hali hayatında ve hüsnü mematı nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin inşallah. Ahirete müteallık haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim hepinizden razı olsun. Allahu Teala merhumeye rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Geride kalan ailesine sabrı cemil, ecri cezil nasip eylesin. Merhumenin ruhu için ve haseten Allah rızası için El Fatiha.
Zekeriya başın sağ olsun. Ee, kimseyi göremedim de izin var mı acaba çekmeye? Yine şeydi. Mehmet. Mehmet başın sağ olsun. Ee, izin var mı çekmeye? Kimseyi bulamadım. Tamam, teşekkürler. Yine de sormak lazım.